Başkanım sizi bekliyor. Efendim, Korkut Ali Türkoğlu geldi.
Gelsin. Gel bakalım Türkoğlu. Geç otur. Dün gece bu dosyanı okudum. Ya oğlum sen buradan çıkıp giderken ben sessizce gideyim, bu işi halledeyim, geleyim başkanım demedin mi?
Evet başkanım, doğrudur.
Bu ne bu? Okudu.
Adam saat gibi. Her gün aynı saatte aynı şeyleri yapıyor. Hayır, işin enteresanı gittiği restoran bile aynı.
Tamam abi, ben operasyon için hazırım. Telefonu kopyalamak için maksimum mesafe 2 metre. Daha uzak olmamalı. Transfer yarım kalırsa hiçbir işimize yaramaz biliyorsun. Gördün mü adamı? Vay, güzel hareket.
Hallo, ich bin Ali. In 2 Minuten bin ich weg. Ich warte auf einen Tisch.
Orada boş masa var. Otursana oraya. My German is not good. Do you speak English?
Türkçe de konuşuyorum. Türksünüz galiba. Ben de Türk'üm de. Yani belli olduğu üzere. O masa rezerve bu arada. Böyle 2 dakika rahatsız etmezsem arkadaşımı bekliyorum ama rahatsız edersem hiç problem yok.
Ablacığım otursun beyefendi. Masa boşalınca kalkacak zaten. Buyurun lütfen, buyurun.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Vallahi tesadüfün böylesi.
Hı.
Bu kim şimdi?
Biri mi geldi abi? Sen adama doğru dönersen ben fotoğrafını alabilirim. Aldım, tamamdır.
Bitte schön.
Ben almayacağım zaten.
Ya olur mu öyle şey canım? Lütfen siz de sipariş verin.
Pelin'cim, Ali Bey kalkacak zaten, zorlama istersen.
Ya ablacığım bize yakışır mı ya?
Abla kardeşsiniz.
Evet.
İlginç. Yani çok benzemiyorsunuz aslında. Herhalde biriniz anne, biriniz baba tarafı.
Ya öyle.
Gerçekten pahalı bir yermiş. Herhalde bayağı kaliteli.
Telefon masada ve mesafe uygunsa et siparişi ver.
Tamam, ben o zaman et yiyeyim. Eti güzel mi buranın?
Ha, güzeldir. Ablam ilk defa geliyor ama ben daha önce gelmiştim.
Kopyalama başladı. O adam hala oradaysa olumlu bir şey söyle ya da dön bakayım.
Bu arada gerçekten buranın dekorasyonu falan da çok güzelmiş.
Tamam, aldım fotoğrafı.
Bitte, was kann ich Ihnen bringen?
Caesar salad please.
Same for me please, but without chicken.
Yes, of course.
Et demiştiniz.
Vallahi şöyle bir düşündüm. Siz salata söyleyince et salata, salata da ağır bastı.
I want the same too please.
Okay.
Thank you.
Bitte schön.
Başladı abi kopyalama. Biraz yavaş. Mesafe ucu ucuna yetiyor. Acele etme yani.
Siz neden buradasınız Ali Bey?
Ben iş için geldim. Siz okul falan mı?
Ben burada okuyorum. Ablam da gerçekten okuyor muyum diye kontrole geldi.
Ne alakası var Pelin? Ben seni niye kontrol edeyim? Sadece daha birinci sınıfsın, yeni geldin ya, o yüzden buradayım.
Ama hazırlık da vardı. O yüzden birinci sınıf.
Siz böyle abla kardeş biraz yani iyi anlaşıyorsunuz anlamında böyle.
Yani biz mi? Hem de nasıl?
Pelin'cim, Ali Bey'in başını şişirmeyelim.
Aa estağfurullah, ben çok severim sohbet muhabbet.
%80 oldu.
Tere iyi misin?
Abla, abla ne oluyor?
Tere iyi misin?
Abla iyiyim. Abla ne oluyor?
Sakın kafanı buradan çıkarma.
Abla ne oldu?
Bakma, bakma. Kalk, kalk. Senin önüne bak, bakma oraya, önüne bak. Yürü.